Kedi ve köpek beslenmesinde dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar şunlardır. Birinci protein, hem kedi hem de köpekler protein açısından zengin bir diyette beslenmelidir. Yüksek kaliteli hayvansal proteinlerin yanı sıra az miktarda bitki kaynaklı proteinler de dahil edilebilir. İkinci yağ, hayvanların sağlıklı bir şekilde beslenmesi için gerekli olan yağ, enerji sağlar ve vücudun doğru şekilde çalışmasına yardımcı olur. Ancak fazla miktarda yağ hayvanların obez olmasına neden olabilir. Üçüncü karbonhidrat, kedi ve köpekler için gereksinimleri olan karbonhidrat miktarı diğer besinlere göre daha azdır. Ancak iyi bir enerji kaynağı olarak kullanılabilir. Dördüncü vitaminler ve mineraller, iyi bir beslenme programı, kedi ve köpeklerin sağlıklı bir diyet alması için gerekli olan besinleri içermelidir. Bu besinlerin arasında vitaminler ve mineraller yer alır. Beşinci su, hayvanlar için su, sağlıklı bir diyetin önemli bir unsurudur. Evcil hayvanlarınızın her zaman taze suya erişimi olmalıdır. Altıncı gıda alerjileri, kedi ya da köpeğinizin bazı gıdalara karşı alerjisi olabilir. Bu nedenle evcil hayvanınızın yiyeceklerine yeni bir şey eklerken dikkatli olunmalıdır. Sonuç olarak, evcil hayvanınızın sağlıklı ve dengeli bir diyette beslenmesi, onların sağlıklı bir yaşam sürdürmesine yardımcı olacaktır.